Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu akşam da Bayon'dayız. Hyundai Bayon Elit paket aracımız. Daha önceki videolarımda bundan bahsetmiştim aslında. İşte eşim kullanıyor falan diye. Tabii ben de kullanıyorum. Şehir içi daha çok bu aracımı kullanmaya çalışıyorum. Şu an Bayon'dayız. Kırmızı renk aracımız. Birazdan videonun sonunda aracı biraz böyle işte gece görüşü diye tabir edebileceğimiz bir çekimle paylaşacağım. Merak edenler için şu an şehir içindeyim. Lüleburgaz'dayız. Şöyle göstereyim. Aracımız şu an şöyle yapalım. 4674 kilometrede. Ortalama bir 8.1'lik bir yakıt yapmış ama ben bunu sıfırlamadım. Şu an git gel yapıyorum. Yani şehir içi yavaş yavaş daha da düşük kilometreleri görmeye başladı ama o biraz tabii kullanımla da alakalı. Sizin nasıl kullandığınızla da alakalı. Yani şehir içinde full gaz full gaz kalk işte fren gaz fren gaz yaparsanız burada tabii ister istemez biraz daha yakıt artacak. Ama biraz daha böyle işte sailing mod dediğimiz şu an yeni çıkan hibritlerde bulunan işte araç mesela belli bir kilometreye aldıktan sonra yani gaza dokunmadan süzülerek işte gitme modu olarak adlandırılan. Yani bu araçta da mesela onu yaparsanız işte arada böyle gaz verip şehir içinde bizim Lüleburgaz'ın yolları öyle çok aşırı yoğun değildir. Atıyorum. Yani o bu şekilde burada mesela bazen gaz verip de işte özellikle gece saatlerinde falan da dışarıdaysanız, gündüz saatlerinde de gerçi böyle de sabah saatlerinde biraz iş saatlerinde yoğunluk olabilir. İşte dediğim gibi veya hafta sonları. Yani sailing modu kendiniz de uygulayabilirsiniz. Yani gaz verip biraz böyle işte ayağınızı gazdan çekip o şekilde ilerleyebilirsiniz. O zaman zaten daha da az yakıyor araç. Yani bunu aslında her araç az yakar. Sadece Bayon'a özel bir şey değil bu. Ama malum aracımızda 1.4 MPI motor bulunuyor. Yani zaten 100 beygir bir gücü var. Torku da 134 tork olması lazım. Elitlerde, gerçi Bayon'un şu an hepsinde, Türkiye pazarındaki hepsinde böyle de. Araç bu şekilde gidiyor. Şehir içinde sizi götürür. Hiçbir şekilde yolda bırakmaz. Yani bizi bırakmadı daha çok şükür. Herhangi bir arıza vesaire görmedik. Öyle söyleyeyim. Aynı şekilde şurada şu an yakıta da bakabilirsiniz.
Ben bu formda gidiyorum araçta. Yani bu ekran görüntüsünde, kadran görüntüsünde gidiyorum. Şöyle videoya devam edelim. Burası bizim AVM işte 39 burada dediğimiz kısım. Burası istasyona doğru gider. İstasyon mahallesi, hatta şu an sürdüğümüz sokak da İstasyon Caddesi'dir. Buradan da Zafer Mahallesi'ne geçiyoruz. AVM'nin üst tarafı burada Tokilerdir. Toki bölgesidir. Yani burada öyle anılır, öyle söylenir. Yani bu taraf biraz daha bizim yeni yerleşim alanları diye tabir edebiliriz. Neyse. Yani aracımız bu şekilde. Şehir içinde memnun edici bir tavrı var. Yerden ister istemez biraz olsun yüksek. Yani diğer sedan araçlar gibi değil. Yani özellikle ben zaten eşim kullandığını söylemiştim. Yani bayanlara yönelik daha böyle hoş bir araç Bayon. Çünkü dediğim gibi yani özellikle çocuklu aileler için falan arka tarafı yine geniş. Ne bileyim çocuk koltuğunu vesaire yerleştirebileceğiniz güzel bir yer var. Çukurlardan çok fazla etkilenmiyorsunuz ya da işte kasislerden geçerken acaba altı sürter mi diye korkmuyorsunuz. Belirli kaldırımların yanına rahat yanaşabilirsiniz araçla. Ya bu konularda Bayon mesela benim gayet hoşuma giden, takdir ettiğim bir araç. Özellikle şimdi bu araç elit paket olduğu için bir de biraz da dolu. Yani işte hayalet ekran olması, sunroof'un işte açılabilir daha doğrusu panoramik cam tavanın olması, LED farlarımızın olması, uzun far asistanının şerit takibin olması gibi güzel tatlı özellikleri var. Yani gece sürüşüne de olanak sağlayan güzel güzel bir araç bence. Yani tabii parasını hak eden demek istemiyorum ama şu anki durumda, şu anki Türkiye şartlarında evet parasını hak eden bir araç yani yapacak bir şey yok. Bu fiyatlarda 2022 model olup bu kadar dolu bir araç alamıyorsunuz. Yani elit pakette mesela ön çarpışma önleyici sistem, ön park, mesela ön parklar var. Yani önden de aynı şekilde sizi uyaran park sistemi var, sensörü var. Arka zaten var, onu söylemeye gerek yok. Arka kamera var. Hani iyi kötü sizi her türlü idare edebilecek bir kamera var. Yani Bayon güzel. Ben özellikle Bayon'un yağmurlu havada mesela çok kullandım. Silecekleri çok iyi. Yani hatta şeyden bile iyi diyebilirim yani. Tucson'dan bile yeri geldiğinde bence iyi temizliyor. Silecekleri çok iyi yapmışlar. Böyle özellikleri var. Ben bir daha söylüyorum. Bayon'un gece aydınlatması bence çok iyi. Yani LED farları burada daha etkin görebiliyoruz.
Hemen şöyle aracı durdurup şurada parka alıp hemen şöyle göstereceğim. Dörtleri yakmaya gerek var mı? Yok. Evin oradayız zaten. Ama şu el freni çekelim. Aslında elektronik el freni olsaymış araçta daha da güzel olabilirmiş. Anahtar cebimde olduğu için şu an ötüyor araba. Evet. Şöyle gece duruşu aracın. Araç 41 plaka olabilir ama ona aldanmayın. Eşimden kaynaklı bir yanlış anlaşılma ve sistemsel bir şey yüzünden maalesef böyle oldu. 41 alabildik, 39 alamadık. Arkadan da duruşu bu şekilde. Ya biraz böyle Volvo anımsatan bir stop kısmı var ama gayet hoş bence. Yani aydınlatmasını işte şöyle gösterebilirim size. Şuradan şöyle baktığımız zaman bakın. Ki burası aslında biraz da ışıklı bir bölge. Yani asıl tam böyle karanlık olsa falan daha net olacak. Ön farların işte ne kadar aydınlatma, lümen gücü dediğimiz parlaklık gücünü daha iyi anlayacağız ama bu da bence yeterli bir görüntü. Aracımız bence güzel bir, yani güzel yapıda, güzel donatılmış. Yani daha donatılabilir miydi? Evet, donatılabilirdi. Çünkü yurt dışında aracımızın daha doluları, daha güzel yanları olan, özellikli olanları var. Mesela atıyorum 1.0 olup da daha performanslı ve daha az yakan, aynı zamanda yine elitin özelliklerine sahip olan araçlar var. Ama bizim ülkemizde ne doğru düzgün 1.0 motorlusunu bulabiliyoruz, ne de daha dolusu diye tabir edebileceğimiz bir şeyi bulabiliyoruz. Mecbur 1.4 elit paketi alarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani sonuçta alabileceğimiz 1.0 getiririz demişlerdi bana ben alırken ama bu sefer de aynı dolulukta bulamıyorsunuz. Yani sunroof yok, işte açılır cam, panoramik cam tavan yok, hayalet ekran yok. Ne bileyim başka bir iki eksiği daha vardı sanırım. Ha, led farlar mı yoktu? Bir şeyler yoktu yani yine. Ben de öyle olunca mecburen istemedim. Ya bu motorun güzel yanı da var, kötü yanı da var ama bu motor da illa bir gün yani belli bir kilometreden sonra size az yaktıracak. Hani bu konuda sıkıntınız olmasın, düşünceniz olmasın. Yani bu çok yakıyor manasında. Evet, yani Hyundai araçlarının özellikle benzinli versiyonlarında bir çok yakma ya da işte yakma durumu var. Yakıt tüketimi biraz fazla olabiliyor ama işte bazı şeylerden de feragat ediyorsunuz. Yani benzinli araçlar biliyorsunuz bir tık daha hem ucuz oluyor ülkemizde.
Yani geri kalan o aradaki farkı ben benzine koyup gezme taraftarıyım açıkçası. Yani arada düşünsenize 30-40 bin liralık bir fark olsa yani neden gidip de dizelini alayım ki? Ha evet, o sizin tek aracınızsa, onu böyle kolay kolay değiştirmeyi düşünmüyorsanız, ben bunu 5 sene 4 sene Allah kaza bela vermesin kullanırım diyorsanız o zaman dizel alın. Ya da ben çok kilometre yapıyorum, aşırı derecede kilometre yapıyorum diyorsanız o aradaki 30-40 bin lirayı, 50 bin lirayı neyse gözetmeyin ve dizel alın derim ben. Yani o zaman yapacak bir şey yok. Çünkü siz yolculuğunuzu bu araçta çok fazla gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Size yakıt önemli sizin için. Ama çok aşırı yol yapmayacak olan veya işte ben nasıl olsa 2 sene kullanır değiştiririm diyen, bu şekilde düşünen veya hani uzun süre kullansa bile ben bu rahatlık hani benim için kafi, ben konforumdan ödün vermek istemiyorum, dizeli istemiyorum, dizelli araçlar işte şöyle böyle gibi düşünenler yine benzinliğe geçebilir. Ki ben öyle düşünmedim ama yine de benzinliği tercih ettim. Zaten Bayon'un ülkemizde de şeyi yok, dizel versiyonu yok zaten. Full hepsi benzinli. Cam paket, style paket neyse işte çıkan paketlerin hepsi elit paket ya da 1.0 olan yine aynı şekilde paket, hepsi benzinli bunların. Ama ben dediğim gibi ben arada 70-80 bin lira kalkıp da 1.0 motora vermektense direkt şeye geçtim. Yani bunu kullanmayı tercih ettim. Bizim gençler burada geziyor. Çünkü aradaki farkı dediğim gibi çok da fazla yani araca vermektense ben benzine verip o süreyi benzinle değerlendirip gezmeyi tercih ettim. Benim aslında yapmış olduğum şey bu. Bir de tabii benim bunu eşim kullanacağı için şehir içinde kullanacak. Zaten günde 10-12 kilometre yapıyor, 15 kilometre yapıyor araç. Yani çok da o yüzden sıkıntı değil. Tabii biraz uzun yol yaptırdık araca. Bunu da söyleyeyim. Yani bu 4677 kilometre şurada 6 ay önce falan alındı araç. Yani kolay olmadı. Yine bir işte Gebze'ye gidip geldik. Uzun yol yaptım. 180'e sabitledim aracı. Yani 180'de bir gitmesi için biraz bağırdı falan filan bu Kuzey Marmara Otoyolu'nda ama güzel oldu. Aracı hem biraz açmış olduk. En başlarda çok zorlamak istemiyordum ama yaklaşık böyle bir 2500-3000 kilometreden sonra başladım biraz. Hani aracı zorlamaya, uzun yol yaptırmaya. İşte buradan Edirne'ye gittim. Yine aynı şekilde geldim. Yani güzel, uzun yolda memnun edici. Ses yalıtımı konusunda böyle çok yani 150-160'lar gitmediğiniz sürece bence güzel, sabredilebilir, katlanılabilir güzel bir bence yine şeyi var, ortamı var. Tabii asfaltın kalitesiyle de alakalı. Bunun dışında 110-120 gittiğiniz zaman hiçbir şekilde bir sorun yaşamıyorsunuz. Sağ koltukta oturan kişi, yani yolcu koltuğunda oturan veya arkada oturan kişiler Rüzgar sesini veya yol sesini emin olun daha az alıyor. Ben bunu birebir yaşadım ama şoför koltuğunda oturan kişi, bilmiyorum herhalde bu tarafın biraz daha yalıtımını önem vermediler mi sol kısmın? Yani anlamadım, ya da pütürlemediler mi altını, tam bakmadım bilmiyorum. Ama yolcuya daha fazla ses geliyor arkadaşlar. Yani bunu resmen gördüm ve bu Bayon sahibi olan, Hyundai Bayon 1.4 sahibi olan abilerim var, tanıdıklarım var yine aynı şekilde İstanbul Gebze'den vesaire. Lüleburgaz'dan da aynı şekilde. Bunlar da aynı şeyi söylüyor. Yani bu kişilerde de aynı durum söz konusu. Ama yanda yolcu koltuğunda geliyorsanız hiçbir şekilde sürücünün duyduğu kadar yol sesi veya işte rüzgar sesi vesaire duymuyorsunuz. Yani ben böyle bir şey gördüm. Dediğim gibi araçtan memnunuz. Çok şükür bu zamana kadar bir eksi yok, bir işte gevşeyen bir şey yok, bir arızası yok. Motorun vermiş olduğu bir sıkıntı yok. Rengi güzel. O zaman zaten fazla da araç yoktu, bulduk ama yine rengi güzel. Yani Hyundai Ferhat Plaza'dan almıştık zaten aracımızı. İlgilenenler gayet iyi. Özellikle orada işte Serdar abi var, Fatma Hanım var, Fatma ablamız var. O çok aynı şekilde çok ilgilendi. Zaten kanalımızda bulunan şu an işte benim daha çok kullanmış olduğum Hyundai Tucson N-Line paket dediğimiz aracımı almaktaki en büyük yani yardımcı olan kişi Fatma abladır. O çok yardımcı oldu sağ olsun. Ben dizeli aslında dizelde düşünebilirmişim şu anki şartlarda. Çünkü fiyat listesine baktığım zaman o zamanlarda ben aldığımda N-Line paket dizele göre bir 50-60 bin lira sanırım bir oynuyordu. Yani o kadar bir farkı vardı. Yani daha ucuzdu. Ama şu an bakıyorum 6 bin lira gibi bir fark var. Yani bilmiyorum. Dizel aslında şu an alanlar mesela dizeli düşünebilir. Yani Elite Plus dediğimiz paketi, en dolu paketin dizel versiyonunu, mazotlu versiyonunu şu an bence düşünmeleri daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü ben performans istiyorum diyorsanız o zaman N-Line'e geçeceksiniz. Ya da ben biraz daha keskin hatlar, işte içeride biraz daha farklı bir ambiyans istiyorum diyorsanız N-Line. Benzinli versiyonun en dolusu. Ama işte çünkü N-Line'ın jantları falan da farklı yani. Ama ben yine az yaksın arabam, hem yine aynı konforu performansı alayım diyorsanız da o zaman dizel Elite Plus dediğimiz versiyona geçeceksiniz. Yani Bayon'dan şimdilik bu kadar aktaracaklarımız. Aslında sadece tek şikayetim var Bayon'da. Şu kör noktayı mesela bu pakete ilave, hani ek yapabilirlermiş. Kör nokta olsaydı bu araçta çok iyi olurdu. Veya Hyundai Tucson'da yer alan işte bu sinyal verdiğiniz zaman açılan kamera sistemi en azından sol ve sağ aynalarda en azından olsaydı yani o çok tatlı olabilirdi. Yani bayağı tatmin edici bir güzel bir özellik olurdu.
Ha, bunu isterdim çünkü bu araçlar bunu kaldırabilecek kapasitede. Belki 2023'ünde falan belki çıkartırlar bu tarz bir şey. Ama daha farklı ve dolu araçlar geleceğine eminim. Çünkü Kia'ya geliyor. Kia modeline getiriyorlar. Belki mesela yurt dışında Bayon'un hibriti de var. 1-2 motorlu olup falan filan farklı tarzda motorları da var. Bizim ülkemize yani üzülerek söylüyorum ama hala 3. işte derece, 3. seviye hala gelişmekte olan ülke muamelesi yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü Avrupa'da olan modeller ülkemize maalesef getirilmiyor. Keşke getirilse. Neyse, gündüz çekimi de yapacağım Bayon'la. Şimdilik böyle olsun. Ben aracın başına geçince biraz böyle bir çekeyim dedim. Bir gevezeleneyim dedim. Hem gece de böyle ufak bir araç hakkında konuşmuş olduk. Ama gündüz de güzel bir çekim yapacağım. Aynı şekilde Tucson için de bekleyin. En kısa zamanda yapacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Biraz fazla gevezelenmiş olabilirim. Hayırlı günler dilerim. Hayırlı geceler dilerim. Umarım kazasız belasız günleriniz olur. Görüşmek üzere.